Üzerinden merhabalar. Bugün sizlere beş favori ojemden bahsedeceğim. Rengarenk ojeler seçtim sizler için. Ama bunları genel olarak hem yazda kullanıyorum hem kışta kullanıyorum. Ama şu açık renkleri biraz yazlık buluyorum. Ama gene de herkesin zevki değişiyor. Gene de e, çok tercih ettiğim ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ojemiz şu e, Flormar'ın yedi gün dayanacağını iddia eden ojesi. Esasında bunun renginden dolayı almıştım. Bir bordo oje arayışı içindeydim. E, yedi gün dayanmasa da bordo olduğu için böyle sık sık da değiştirdiğim için tercih ettim. Şöyle bir tırnağımla da göstereyim. Şöyle bildiğiniz bir bordo esasında her yerde bulabilirsiniz. Bunu tercih ettim. Bitince tekrar Flormar'dan bir çok beğendiğim bordo renk vardı. Ona geri dönüş yapacağım. Şimdi bir başka ürünümüz de sırayla gideyim en iyisi. Şu gene Flormar'dan şu lacivert rengi oldu. Esasında bu ürün e, kışlık bulsam da denize falan gittiğimizde böyle mavi mavi oluyor ya lacivert. Böyle denizde böyle ellerimi falan tutunca böyle çok hoş oluyor. Fotoğraf içinde çok güzel oluyor. Benim numaram dört yüz elli iki Marine Lover ismi. Diğerini söylemeyi unuttum. E, sıfır yirmi üç. Bu arada yedi gün dayanıklı olanlardan sıfır yirmi üç. Bu da dört yüz yirmi iki dediğim gibi şöyle bir lacivert bir rengi var. Tercih edebilirsiniz. Diğeri bebek mavisi. Şu ürünü gerçekten çok seviyorum. Bu P ikinin, tabii ülkemizde P iki yok artık, böyle Almanya'da falan tanıdıklarınız varsa onlardan isteyebilirsiniz. İnşallah da ülkemize gelir. Catrice markası ülkemize biliyorsunuz geldi. Belki P iki de gelebilir. P ikinin e, dokuz yüz yirmi Up in the Air. E, şu bebek mavisi gerçekten tam yazlık. Yani bitiyor. Bitmesini kıyamıyorum. Kullanmak da istemiyorum ama çok beğeniyorum rengini. Şöyle tekrar göstereyim. Gerçekten çok hoş, çok tatlı bir rengi var. Bir diğerimiz ise şöyle tatlı iş bir e, tekrar Flormar'ın Pretty serisinden P on altı rengi. Çok tatlış bir pembe. Bakar mısınız? Çok tatlış gerçekten. Esasında bunu da yazın pek yazın tercih ediyorum. Kışın böyle renkler böyle çok tatlış oluyor ama böyle ilkbaharda, sonbaharda tercih edebiliyorum. Yani dediğim gibi çok tatlış bir rengi var. Böyle pembe severler varsa bakabilir. Tekrar göstereyim şöyle. Bir başka ürünümüz ise tekrar Flormar'dan. Bunun numarası B T sıfır sekiz. O da böyle leylak, mor değil de leylak rengi diyebiliriz şöyle. Bunu da yaz kış kullanıyorum. Gerçekten hepsi bunların şey renk. Ee, nasıl derler? Çok böyle parlak değil ya. Metal de değil. Ne derler ki buna? Mat değil ama tam da. Yani çok parlak böyle bir renk değil. Saten mi deniyor bilemedim şu an gerçekten de. Sonuç olarak leylak rengi. Böyle mor leylakları seviyorsanız bu ürün de gerçekten favori ürünlerimden biri. Bunu yedeklemeyi düşünüyorum. Şimdi benim ürünlerim bu şekildeydi. beş tane seçmeyi tercih ettim. Sizin ürünleriniz hangisi? Aşağı yoruma bırakırsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın ki ben de hatalarımı, doğrularımı bileyim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.